Ee, Emrah Erkoca demiş galiba. Yani burada kesinlikle e, bir kere arkaya düşürülen topta orada e, Eren'di yanılmıyorsam topu alırken inanılmaz derecede bir zamanlama hatası vardı. İlk pasta çıkışta çok rahat bir e, çıkış pası e, verdi Başakşehirli oyuncu. Buradaki en büyük hata buydu. Ama atılan golde de orada e, herhalde Kem, Kameni'ydi. Tam hatırlamıyorum e, pas atan oyuncu. Ölçtü biçti o da. İnanılmaz çok güzel bir gol hazırlayışı vardı. Ama buradaki e, Galatasaray üzerinden baktığımızda pozisyon hatası, yerleşim hatası ve timing hatası yaptı Galatasaray takımı. Ve Başakşehir takımı da ölçerek, biçerek hem uzun topu rakip arkası buluşturmayı hem daha sonrası diagonal pası offside'dan kurtularak Şamulov'a atıp Şamulov'un da tek pasta usta işi e, bitirici e, golü efsaneydi. Başakşehir'in golünü de e, bu şekilde yorumlayalım. Başakşehir'in başarısı ve Galatasaray'ın hem çıkış anında çıkış pasını çok rahat e, bırakması hem rakip arkasına e, koşuyu orada e, ki zafiyeti inşallah Şampiyonlar Ligi maçlarında olmaz.
Evet, bir izleyicimiz, izleyicimiz Singo'nun olmaması Bodo Glimt maçına nasıl yansır? Galatasaray mevcut savunma hattıyla Bodo Glimt maçı savunma arkasına atılan toplarla sıkıntı yaşar mı diye sormuş. Ulubat.
Evet, evet. Bravo. Yani e, izleyicilerimiz gerçekten yazanlar futboldan e, anlıyorlar. E, kesinlikle Bodo Glimt maçında e, bu tip, belki oraya Sanchez girecek. Yine şey olmayacak. Singo e, Salah'ı oynayacak. Sanchez orayı belki toparlar. Belki de demeyeyim toparlar. E, Eren'in yerine Jakobs, Jakobs oynamazsa Eren. Bence çok fark etmez. Ben yani ben Erenciyim daha çok, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, oynaması açısından. Çünkü hem e, savunma anlayışıyla hem ofansif anlayışı, kendini gelişimiyle e, yani milliyetçi anlamında değil ama oyun bakımından söylüyorum. Asla bu şekilde e, bakmam e, futbola. Sanchez orayı toparlar ama esas önemli olan bugün e, Sara ve Torreira Başakşehir'in orta sahasını özellikle ikinci yarı çok e, boş bıraktı. Ve pozisyon almalarda e, özellikle ikinci toplarda e, fazlasıyla e, Başakşehir kazandı bunları. Ve o kazandığı pozisyonlarda e, ikinci bir hamle olmadı. Çok rahat çıkışlar yapıldı. Evet, Bodo Glimt maçında e, bu görüntüyü e, özellikle şimdi savunma hattını e, yorumlarken şöyle yorumlamak lazım. Şimdi savunmayı, evet savunmacılar savunma yapar. Savunma oynayan oyuncu savunma yapar. Ama ben olaya öyle bakmıyorum. Ben olaya pozisyonun çıkış anına bakıyorum. Özellikle en ön tarafına bakıyorum. Ve takımın e, Takım boyu çok önemli. Takım boyu bugün e, kısalmadı şeyin e, Galatasaray'ın. Mevcut hatta özellikle ikinci yarıda mevcut hatta zaman zaman e, otuz beş metrelere çıktı. Yani otuz beş kırk metrelere çıktığı zaman sıkıntı. Yani topu arada sıkıştıracak, seken toplarda özellikle ikinci hamleyi yapacak oyuncuda zafiyet yaşadı Galatasaray. E, tabii ki bunun çorap söküğü gibi olur bunlar. Dönüşünde otomatikman ne oldu? Rakip arkası e, giden adamları da çok fazlasıyla e, kaçırdı. Yani Da Costa da çok kaçtı. Kemeni de çok kaçtı. E, bir tane daha yabancı oyuncuları vardı. E, o da fazlasıyla e, çok kaçtı. Ama e, Galatasaray takımı bu oyun görüntüsünde Şampiyonlar Ligi'nde bir Sanchez bile e, değiştirebilir. Ama özellikle Torreira, Lemina, Sara üçlüsünden hangisi oynayacak ki bence Torreira Sara'yı oynatacak diye düşünüyorum e, Okan Hoca. E, bunların ikisinin birden ofansif anlamda çok istemesi e, Bodo Glimt maçında sıkıntı yaratır. Orada kenarlarla birlikte Barış Alper oynarsa Barış Alper, işte Sane oynarsa e, Sane, Yunus oynarsa Yunus. Muhakkak İlkay'ın değil de Torreira ve Lemina'nın arkasındaki topları, ikinci topları içeri kat ederek e, savunma anlayışında olması. Bunlar çok önemli. O bölgede boşluk eğer kalırsa aynı görüntüyü Bodo Glimt maçında da yaşarız. Ama bugünkü e, maçtan ders çıkartırlar diye düşünüyorum ben. Bugünkü maç hakikaten Galatasaray'da bak galip geldi ama çok güzel goller vardı. Lemina'nın ön plana çıkışı vardı. Futbol anlamında genel anlamda Galatasaray ikinci vites, iki buçuk vites diyeyim, üç bile değil, o tarz bir oyun oynadı. O bile yetti, galip geldi. Ama bugünkü maçın skoru iki iki de olabilirdi. Ve yenilebilir de Galatasaray bugün. Bunu söyleyeyim. Yani Galatasaray e, maçı koparıp almadı bugün. Veya inanılmaz bir e, oyun anlayışıyla rakibine hakimiyet kurmadı.
Evet.
Evet, oyunun belli bölgelerinde, belli, belli dakikalarında yaptı, belli bölümlerinde bunları yaptı ama hep gitgellerle rakibe de e, izin verdi. O yüzden e, lig özeli ayrı, Şampiyonlar Ligi özeli ayrı. Ben devamlı söylüyorum Galatasaray e, üzerinden. Galatasaray elini kolunu sallayarak şampiyon olur. Rakip çıkmazsa.
Hocam, Okan Buruk'un açıklamaları var.
Tamam.
İlk yarıda çok fazla sarı kart gördük. Oyuncularımız riskli duruma soktu. Aranın ardından daha bizle beraber çalışan oyuncuları seçtik. Üçüncü golü bulup daha erken maçı bitirebilirdik. Başakşehir gerçekten çok iyi bir kadro kurmuş. Göksel Başkan ve yönetimini tebrik etmek lazım. Benim de eski takımım. Nuri Şahin hocanın da başarılı olacağını düşünüyorum. İki tane daha yorumu var. Bu yorum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii şimdi e, Okan Buruk e, bugünkü kariyerinin e, büyük bir bölümünü Başakşehir'e borçlu. E, hatta Göksel Gümüşdağ da borçlu diyebilirim.
İnşallah.
E, çünkü ona o imkanı, o fırsatı, o çalışma ortamını sağlayıp eğer Galatasaray'ın başına geldiyse Başakşehir'deki e, apoletiyle geldi. Başakşehir'deki tamam Akhisar'da da başarılıydı. Akhisar'da da Türkiye Kupası'nı kazandı. Rize'de de bence başarılıydı Okan Hoca ama bugün Başakşehir takımı bir daha ne zaman şampiyon olur? Kim şampiyon yapar? E, bence çok zor. Okan Hoca e, ilk ve son olur e, Başakşehir'de şampiyon olacak e, hoca <laughs> arasında.
Doğru. Evet.
E, o yüzden Başakşehir Okan Hoca'nın gelişiminde ve Galatasaray'ın e, hocası olarak sürdürebilirliğindeki en önemli etken parçası. Muhakkak büyük bir gönül bağı var ve buna da saygıyla karşılıyorum ki olması gereken o. E, bugün Başakşehir'deki şampiyonluğu Okan Hoca'nın olmasaydı e, hiç zannetmiyorum Galatasaray'ın başına bu kadar e, çabuk geleceğini. Ama dediğim gibi e, gayet güzel, onlara minnettarlığını, onlara e, sevgisini e, göstermiş. Bu da olan mantıklı, güzel e, sözler.
Evet, yorumları gelmeye devam ediyor. Leroy Sané hakkında konuşmuş. Sané'den beklentimiz çok yüksek. Hazırlık dönemini çok iyi geçirdi. Antrenman performansıyla bugünkü performansı tam anlamıyla eşleşti. Tatilden iyi döndü, iyi çalıştı ve çok iyi işler yaptı demiş.
Hı hı.
Sonra
Biraz biraz önce bahsettiğimiz şeyler, yani hep zaten hazırdı fizik açısından. Çalışıyordu. Ee, bugün onun için bir Türkiye macerası diyeyim, bir milat oldu diye düşünüyorum. Ve bundan sonra e, Sané'nin yol alacağı, kat edeceği maçlar e, hem onun adına hem Galatasaray adına hem de Okan Hoca'nın elini güçlendirmek adına çok daha etkili ve e, iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Mert Bey, hocam hakeme de değinir misiniz? Bu kadar sarı kart gerekli miydi demiş ve Okan Buruk'un da hakemle ilgili bir açıklaması var. Ve bu açıklamayı da gülerek yaptığını not, e, olarak söylemek istiyorum. İki takımın futbolcuları, kulübesi, hocaları, taraftarları Atilla Karaoğlan'ın herkesi zorla, zorladığı bir maç oldu yine. Allah hepimize sabır versin dedi ve gülerek söylemiş. Ne düşünüyorsunuz?
Ya işte Türkiye'deki hakem profiline diyorum ya, e,
Kazan, kazansa da, e, oluyor.
herkes hakemle ilgili konuşuyor. Biz de özellikle programımızda ne kadar hakem az konuşursak, futbolun içinde kalabilirsek diğerlerinden biraz farklı olalım diye. Yani, e, konuşmak istemiyorum ama tabii ki hakem faktörü, yani mesela offside var maçta ama oyun devam ediyor. Oyun devam ederken offside kullanacak takımın lehinde. O da arasında iki metre üç metre mesafe var. Top sahibi olmuş. Orada oynat hocam. Offside'ı göster, oynat. Kesiyor oyunu mesela.
Hı hı.
Oyunu kesip offside yerine getiriyor. Ya yapma bunu. Sadece Atilla Karaoğlan üzerinde değil. Yani birçok e, arkadaş, birçok hakemimiz maalesef böyle az hakem var. E, ama